Merhaba arkadaşlar. Bugün limonlu kek yapacağız. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün limonlu kek yapacağız. A- açıklama kısmına malzemeleri yazacağız. Hadi o zaman başlayalım. dört yumurtayı kabımıza boşaltacağız. Bunları şimdi e, çırpacağız. Önce şunu bir yapalım. Şimdi yumurtalarımız iyice çırptı. Köpük köpüklü köpüklü oldu. Şimdi şekerimizi dökeceğiz. Bir buçuk bardak şekerimizi ekliyoruz. Şunu da ekliyoruz. Şimdi bunları tekrardan güzelce çırpacağız. Şimdi şekeri eriyene kadar yaptık. Şimdi bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Biraz döküldü ama ondan bir şey olmaz. Bir su bardağı sıvı yağımızı da ekliyoruz. Şimdi bunları tekrardan güzel bir çırpıyoruz. Şimdi unumuzu al alıyoruz. Annem de biraz yardım edecek. İki buçuk su bardağı elenmiş unumuz var. Şimdi şimdi unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Şimdi de yine karıştırıyoruz. Burada bir limon kabuğu rendesi var. Burada bir tatlı kaşığı zerdeçal var. Şimdi döküyoruz. Burada bir paket dolusu zel ay, vanilya var.
Vanilya.
Burada kabartma tozu var. Bir limon kabuğunu rendelemiştik. Şimdi suyunu çıkartacağız. Limon suyunu da kekimize ekleyeceğiz.
Bir limon suyu ekliyoruz. Şimdi yağlanmış kek kalıbımıza yaptığımız kek hamuruna döküyoruz. Kekimizi kalıbımıza döktük. Önceden ısıtılmış fırına gidiyor. Limonu da sos için kullanacağız. Şimdi suyunu sıkacağız. Durun. Bir bardak pudra şekerini kaseye döküyoruz. Üzerine çok az bir limon suyu. Evet, şu an dökülüyor. Bunu bembeyaz olana kadar güzelce çırpacağız. Kıvamı kalın olduğu için
Biraz daha limon suyu ekleyeceğiz.
kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Akışkan böyle güzel olacak. Kekimiz fırından çıktı. Tamam. Şimdi böyle gözükecek. Bakın arkadaşlar. Güzel. Kekimizi limon sosuyla buluşturma vakti geldi. Şimdi döküyoruz üstüne. Bakın böyle güzel minnoş bir güzel görünecek. Ay çok canım çekti. Kekimiz servise hazır.